Arkadaşlara.
Bu arada selam arkadaşlar. Benim sezonum bitmiş. Ödül gelecek. Bakın gümüş bir. Böyle.
Evet.
5 kredi. Videoya like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Evet, şöyle hediyelerimiz var. Oo, bunlar ne işe yarıyor ki? Neyse. Evet bakın.
Evet, sende de böyle Duru.
Hepsi savaş topu arkadaşlar.
Hepsi savaş topu.
Bakın.
Vay.
Hepsi.
Beni davet edeyim hemen.
İki ikilik de var bakın. 2 kişilik.
Oo.
Muy caliente.
Bence çok güzel.
Tamam, hemen bir atalım o zaman. Bir el atalım bakalım.
Tamam.
Bir dakika, hazırım.
Ses duyuluyor.
Hı hı.
Olsun.
<laughs> Hadi bakalım başlayalım.
<laughs> Wow, so much heat.
Hemen şöyle bir çıkartma açalım. Hop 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 hop.
Evet arkadaşlar.
Wow, so much heat.
Evet.
You want to put the flame down? I'm burnt out.
Yenileceğiz. Neyse, gol yedik.
Gol yedik.
Does anyone have a fire extinguisher?
Yap kızım onları.
Time to hibernate.
Yakamıyorum ki. Çok güçlü.
Aa, gol olmamış. Atamadı golü.
Muy caliente.
Ah be.
Ah be.
Bırak onu şunu.
Evet, yenildik. Ben başka bir karakter alacağım.
Tamam.
Amber'la güzel olmadı.
Ben de ne alayım? Crow alayım.
Ben de alayım.
Sen Trank al, Trank.
Tamam. Frank güzel.
Duru Trank'ta çok güzel oynuyor.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben Frank'la çok güzel oynarım. İlk defa 2'ye 2'lik savaş topu görüyorum ben.
Normalde 5'e 5 miydi?
Yo, normalde 3'e 3. Hiç 2'ye 2'ye görmedim.
Ha. Evet. Açalım. Oo, çok çok güçlü bunlar da ya. Ve ilk golümüzü yedik.
Ay. Ona saldıracaktım. Ben kaleci olacağım baba.
Kaleci olmaz kızım, saldırmamız lazım. Saldır. Şunu hemen onu yok et. Top ayağında olanı yok edeceksin önce.
Al işte.
Yani top ayağında olanı yok edeceksin ki ben top alıp karşıya götüreceğim. Hadi bir daha. Bunu saymayalım.
Tamam. Arkadaşlar.
Ben şimdi ateş edeceğim.
Tamam.
Topu almaya çalışacağım.
Ah.
Duru'cum ateş etmedin ama.
Ettim. Bir kişiyi ben yok ettim, öbürünü de yok ediyordum.
Tamam. Çok güzel. Önümden git şimdi. Hadi. Gol be.
Aferin baba.
Hadi tekrar. Dur kaç kaç. Of çok güçlüler ya. İkisi birden bana nişan aldı.
Ay yanlışlıkla topu onlara attım ya.
Hadi. Kaçmam lazım şuradan. Çok güçlü bu ya. Şöyle top atayım.
Baba çimlikte.
Aa.
Ben onu yok ederim.
Yok ettin mi? Aferin.
Ettim. At hadi.
Hadi.
At baba. At.
Gol be.
Çak.
Çak.
Niye sen yıldızsın?
Bilmiyorum, 2 gol attım diye olabilir mi?
Olabilir. <laughs>
Evet, cipsimizden de yiyelim biraz. Başlıyoruz.
Evet. Başladık.
Ben top alıyorum hemen Duru. Sen benim arkamdan şöyle.
Ay.
Hı. Evet, sen onları en...
Ay. Baba sen kaç.
Eyvah. İleriye doğru attım ama.
Süperim geldi baba. Süperim geldi.
Top olanı durdurman lazım Duru.
Oh.
Uzaktan attı ya.
Evet, yok ediyordum.
Evet. Sen şunları yok edersen hemen ileri gideceğim.
Ay.
Seni dondurdu o.
Yo, öldürmüş.
Allah Allah.
O gol atacak.
Yenildik.
Yenilip duruyoruz arkadaşlar.
Çıkalım bundan. Bir dakika, bir şey önereceğim.
Tamam.
Her zamanki taktiğimizi yapalım.
Efsanevi! Arkadaşlar efsanevi çıktı.
Oo. Hadi aç.
Açtım.
Önce ağzına sonra gözüne.
Aa.
Ne bu? Yıldız. Ne bu ya?
Koltuğun hareket hızı 13 artar.
Aksesuar geldi.
İyi.
Bana da 25 pembe puan geldi.
Babam bazen koltukla oynuyor. Güzel olur.
Hı hı. Evet. Ben burada Griff'i alacağım Duru.
Sen de güçsüz bir karakter al. Bakalım nasıl oynayacağız.
Tamam, Belle.
Come on, let's go, gang. First we shoot, and then we loot.
Evet. Griff ve Belle bizim karakterlerimiz.
Evet. Arkadaşlar ben de savaş topunu hiç sevmem. Hep yeniliyorum. Hiç oynamam. Ama neden hesaplaşma gitmemiş baba.
Hı hı.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Karakter seviyemiz güçlü olursa çok güçlü karakter şeyler geliyor, rakipler geliyor.
Crime does pay.
Ama karakterimiz biraz güçsüz olursa bu sefer
<laughs>
Bak yakın mesafeli El Primo var.
attım.
I've got you in my sight.
Gol, bravo. <laughs> Alkış.
I'm shoulder to the holder.
Arkamdan gel Duru. Neredesin?
Bu ne?
Hadi.
Out of my way, Greenhorn.
Önümden git şimdi. Sen benden hızlı gidiyorsun.
Tamam.
Ah be, aldı.
You can run, but you can't hide.
Baba ben vururum.
Hey, I got a job to do.
Hadi at baba.
Atamadım ki. Nereye vurdu topu ya?
Şurada.
Vurmamız lazım ya. Topla kaleye girdim olmuyor. Koş kızım hemen. Topla kaleye girsen kabul etmiyor. Dayan, geliyorum.
Bak şimdi kandırdım onları.
Bravo.
Onlar buradaydı. Ben aradan geçtim.
Çak.
Bunlar bot gibi baba.
Hı hı.
Çok kolay.
Bir kere daha oynayalım mı buna?
Olur.
Nothing beats a well-welding welder's weld.
Süper güzel oynadık.
Sonra ikili kapışma oynayalım mı? İkili hesaplaşma.
Olur.
Tamam. Heh. Evet.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Time to brawl!
Arkadaşlar nedense şey gitmemiş. Hesaplaşma gitmemiş.
Aa, gel buraya. Kaçma. Uf, mermim bitti ya.
Edgar çok kötü oldu.
Ah, suck it up, Buttercup.
Koş koş koş. Edgar'ı top alamadık. Edgar'ı vursana Duru.
Baba vuramıyorum ki.
Neden?
Heh vurdum.
Git şimdi, koş ileri koş.
Çok az canım var ama.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Gitmen lazım. İleri git, geri gelme.
Şeyler geliyor. Leon'la.
Oh, this ain't over.
Gerçek Leon yok etti beni. Baba sen ne yaptın?
Gol geliyor.
I'm shoulder to the holder. Mom never misses. You got me. This time.
Ah, çok az enerjili kaldı.
Öf. Bak. Siz gelince gol atacak.
First we shoot, then we loot.
Evet. Çıkalım bundan.
Oo, Basta kumlu geldi bana.
Bir şey geliyor. Karakter gelebilir.
Karakter. Aa, bir şey geliyor bana. Bu ne? Melek kostüm.
Gene kostüm.
Ama gene yok ki bende.
Yok.
Tüh, gene gelince kostümü mü gelmiş olacak?
Evet, ücretsiz kostüm. Bak çok az kaldı.
Allah Allah.
1000 kredi daha alırsam bu bayrağını alıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar.
Oo, bir dakika. Buradan hediyemi alayım. Star hediyesi geliyor bana.
Bana bir de 10 elmas.
Ender. Evet, 25 pembe puan geldi.
Bayrağı açmama çok az kaldı. Bunlara gelince Megi açacağım.
Tamam.
Ready for this.
Hesaplaşma açalım.
Recep bana bir şey öğretti. Arkadaşlar bu efsanevilerden birini açarsa yani Megi açacağız.
Hı hı.
Crow'la Spike buraya geliyormuş. Çünkü burada sürpriz seçenek var.
Aa. Hadi ya.
Herhalde.
Tamam, onu da geldiği zaman bakarız.
Evet.
Another day, another dollar.
Ben hazırım. Şimdi güçsüz karakterlerimizi oynayacağız.
I'm shoulder to the
Evet.
Bir dahakine en güçlülerle oynayacağız.
holder.
Sen Case'i alırsın.
Tamam.
Ben de ya Squeak alırım ya da Griff'i alırım. Aslında benim Penny'm de.
Baba.
Evet. İşte böyle.
Evet.
Şurada bekleyeyim ki Duru da olsun.
Baba.
Open for business.
Hı hı.
Ben de geldim.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Evet Duru. Piper var, dikkat edelim ona.
Turning up the heat.
Ben de Piper gibiyim ama.
Uf, birini yok ettim Duru. Big Moon.
Birini daha yok ettim. Bir takımı sen tek kişi yok ettin.
Topla topla topla. Hadi. Dur biraz dinlenmemiz lazım.
Allah çok vuruyor.
Geri gel, geri gel. Şurada bekleyelim onları, gel. Onlar bize saldırsın şu an.
Geliyorlar. Yok oldu.
I do everything myself.
Evet.
Nerede?
Gel. Burada bekleyelim onları.
Aa, oradalar.
Oh, so you think you're tough, huh?
Piper. Piper'ın takımı.
Piper çok tehlikeli uzaktan.
Bana vurdu.
Aha şurada.
Şurada bir yerdeler.
Tamam, enerjini biriktirelim şimdi. Benim de full olsun.
Tamam, ben çimlere vuruyorum. Aha.
Aa, vurdum bir tanesine.
Hey, I got a job to do.
Geri kaçtı.
Sen birine vurun. Çimlikteki birine vurursan gözüküyor. Aha.
Burada Frank olsaydı
Ah, suck it up, Buttercup.
Aha. Gözüktü.
şöyle bir şey olacaktı. Frank'in süperi bu otlukları yok edecekti.
Allah! Yok ettim.
Çak. Dur bir tane çıkartma yapayım daha.
Gel.
Çak. Hadi bir daha.
Crime does pay.
Piper'ı da yok ettim. Görevler geliyor.
Evet, cipsimize devam edelim.
Evet. Bunu ikimiz yiyelim.
Olur.
First we shoot, and then we loot.
Evet arkadaşlar.
Evet, bal kabağı şeyim kalmış benim ama bunu değiştireceğim. Şu an bal kabağı pek uyumlu olmadı.
Hayır.
Hı, bakalım. Kaç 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 kaç.
Allah. Byron saldırıyor. Arkadaşlar.
Hemen gideyim ona. Hop. Oo, kaçma. Sen bir taraftan ben bir taraftan.
This ain't over.
Baba bu bana bulaştı. Ben öldüm.
Tamam. Öldün mü?
Öldüm. Canım çok az, hadi.
Çok çok az kaldı o.
Arkadan vur. Arkadaşı da oldu. Kaç. 5 saniye bekle.
Ah! Eyvah.
2 saniye kalmıştı.
T. Evet, şimdi güçlü karakterlerimizi alalım. Duru. Oo, bana Süper Ender geliyor.
Oo.
Süper Ender'de çok bir şey çıkmaz ya.
8'de 8 tane hediye gelecek.
8'li Süper Ender. Yo, 100 altın. 50 pembe puan.
8 tane hediye gelecek.
100 altın, 100 altın, 100 altın, 100 altın, 100 altın. 30 kredi.
<laughs>
Evet, Pierce'a 1800 kredim birikmiş.
Arkadaşlar, babama bayağı çok ödül geldi.
Ben burada Squawk almak istiyorum.
Bana da aynı ödülden geldi.
Evet. Bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar.
Evet. Bana anca 2 hediye. Oh, bir kredi geldi. Bir tane daha hediyeden çıktı. Açıyorum.
Aç bakalım.
Oo, destansı. 100, 200. Güzel.
Hadi başlayalım.
Fena değil. Ben güçlü karakter almadım.
My, fan out, everyone.
Hı.
Arkadaşlar benim kazem var.
Company today.
Bakın.
Duru kazayı yapmak için çok uğraştı.
Evet.
Hadi bakalım.
3 tane Edgar yan yana.
Graceful entrance.
Arkadaşlar güçlü karakterlerle oynarken <laughs> yeneceğimizin sözünü veremiyoruz.
Evet. Çünkü karakterler.
Gerçekten çok usta karakterler geliyor.
Evet.
Ben 5'e 5 knockout'ta Kaze'yle bir keresinde 5 kere mi ne üst üste kazanmıştım 5 kere galiba.
Hı hı. Şu yukarıdaki şeyi de alalım bari. Sen hep bütün enerjini harcama, ben de atayım arada.
Tamam. Zaten benim mermim çok çabuk doluyor. Bak baba. Bak.
Evet.
Çok çabuk doluyor. Bak ben neye dönüştüm. Ha?
That was your biggest life.
Frank! Yuh! Frank çok güçlü. Ben Frank alacağım.
Al hadi.
Ay geçeyim.
Al bakalım. Ben yine bunu oynayacağım. Penny ile mi oynasam ya?
Şimdi.
Ama hazır dediğim Penny'yi alacağım bu sefer.
Kostüm alamıyorum. Şu kostümü alayım mı kendime? Yok alamıyorum. Pardon.
Bu güzelmiş ha.
DJ Frank.
Oo.
Baba yatağımı ittirdin galiba. Yatağımı ittiriyorsun.
Çok yaslanmayayım dur. Evet.
4.
Son oyunumuz olsun bu.
Tamam.
Ha, biraz bekletiyor bizi. Yo, niye bekletiyor?
Evet. 5, 10 oldu.
Hı, oldu. Evet. Hadi bakalım.
Öbür videomuzda PKX'de çekelim bence.
Evet. Olur. Arkadaşlar benim penim çok güçlü.
Sen beni mi aldın?
Hı hı.
Benim Frame'in bir özelliği var. Vurunca kendisine şey yapıyor.
Oo.
Kendisine doğru çekiyor.
Hadi ya, bu o mu?
Evet.
Tuz kovası bıraktım. Bunun adı tuz kovası.
Ha. Onun adı varil.
Ah, yok oldum ben. Dinlenmen lazım. Kaç. Duru. Dinlenmen lazım.
Allah.
Kaç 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 kaç.
Yuh. Aa, sen de oldun baba.
Hı hı.
Sadece kaç.
Aynen. Arkama bakmadan kaçacağım ama ah, Edgar bizi bitirdi.
Arkadaşlar.
Ben bir şey alacağım ya burada. Mortis'i bir deneyeceğim.
Evet yok.
Olsun. Ya da Crow alayım. Son oyunumuz olsun bu. Boşlukta yersin. Bekletiyor.
Evet. Ne? Ne oldu?
Gelin bakalım.
Burada. Tek hesaplaşma Brawl Stars'ın ana oyunu.
Hı hı. Aa, şu yukarıdaki kutuları alalım.
Evet, çünkü o ben şu an salladım, o olmasa bile şöyle olabilir. Çünkü şöyle tüm savaşlarımız savaş topuydu ya. Bir tek hesaplaşma gitmemiş.
Hı hı. Aa, ana oyun olduğu için. Kim ya?
Aa, birini yanıma çektim galiba.
Evet.
Para gitmediyse şimdi o gününü görür.
Oo. Hadi bakalım.
He?
Bekle dur da ben doğayım. Allah kaç.
Allah.
Allah be.
Allah.
İkisi birden bekliyormuş çakallar, gördün mü?
Evet.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.